Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Erkan Meriç ve Hazal Subaşı'ndan yeni bir videoyla yine sizlerle beraber. İkilini her zaman bir arada görmek isteyen izleyicilerim için hazırladığım bu özel videoları sizlere takdim ediyorum. Umarım Hazal Subaşı ve Erkan Meriç hayranları videolarımı beğenip kanalımı izleyip destek olup abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En özel görüntüleri, en güzel kareleri izlemek istiyorsanız kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En özel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.